Uzun zamandır izlemediğim naiflikte bir film izledim. Şimdi bitirdim. Emekli Michigan'da yaşayan Jerry ve Marge adındaki yaşlı çift Milli Piyango'da bir açık bularak para kazanmaya çalışıyor ve kazanıyor da. Jerry ve Marge Michigan'da yaşıyorlar ve bir gün markette yeni bir Milli Piyango tarzı oyun olduğunu görüyorlar. Jerry çok uzun süre bir fabrikada üretim arttırma üzerine çalıştığı için matematiğe aklı çok basıyor ve oyundaki bir açığı göz atarken fark ediyor. Sonra emin olamayıp bir peçeteye yaptığı hesaplamaları not alıyor. Oyunun açığı aslında şu. Her Milli Piyango'da kazanan olmadığında bir diğer haftaya devreden sayılar oluyor. Ve üçüncü haftada üç ve altı sayılarına bu rakam devrediliyor. Yani büyük ödül son rakamı üç ve altı olan biletlere gidiyor. Jerry matematik hesaplamaları sonucunda bundan net bir şekilde para kazanacağını hesaplıyor. Ve eşinden gizli olarak bir süre bu piyangoyu oynuyor. Para kazanıyor. Evet, ama onu tatmin eden bir halde olmadığı için bankadaki son parasına kadar çekip bu parayı arttırmaya çalışıyor. Sonunda çok yaşlı olduğu için ve sürekli stres altında olduğu için eşine bunu anlatıyor. Eşiyle beraber bu işi yapmaya başlıyorlar ve o aşamadan sonra kasabalarının unutulmuş, terk edilmiş ve fakirleşmiş olduğunu gören çift kasabalarındaki insanların parasını da alarak bir yatırım fonu oluşturuyor. Bu yatırım fonundaki paralarla birlikte daha fazla piyango oynayıp daha fazla kazanıyor. Kasabalarını kalkındırıyorlar, daha fazla kazanıyorlar. Bununla beraber hikaye çok başka bir tarafa evriliyor. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel bir film. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tadı damağınıza kalacak bir film ve gerçek bir hikayeden esinlendiği için de gerçekliği hissedeceğinize eminim. İzlemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi veya kötü. Hoşça kalın, iyi seyirler.